Herkese merhaba. Bugün birlikte güzel renkli lalelerden yapalım. Tam da mevsimi. Malzemelerim. Şöyle koton iplerim var. Amigurumi'de de kullanıyorum aynı ipleri. Makas, uygun kalınlıkta iki milim tığım var. Çöp şiş, yapıştırıcı ve tabii ki hazırsanız başlıyoruz. Zincirle başlıyoruz. Şöyle şu şekilde yirmi altı adet zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yirmi altıncı zincirim oldu. İlkini atlıyorum. Hemen yanındakine. İsterseniz varsa elinizde şöyle tel de takabiliriz, yapraklarınız daha düzgün dursun diye. Ben şöyle çok ince bir tel takıyorum. Ama o çiçek tellerinden alırsanız onlar daha güzel ve düzgün durmasını sağlıyor yapraklarınızın. Şu birinci sık iğnem, ikinciden itibaren beş tane sık iğne yapacağım. Bu ikinci sık iğnem, bu üçüncü sık iğnem, bu dört ve beş. Katlarına ayrılıyor biraz ama yapacak bir şey yok. Şöyle üstüne aldım, sıradakine yarım trabzan yapacağım beş tane. Ayrı ayrı tabii ki her bir zincir deliğine batarak bir tane yarım trabzan yapacağım. Bunlar da beş tane olacak. Şöyle bakalım, bu üçüncü, dört ve beşincinin de yaptığımız zaman sırada ikili trabzanlara geçeceğiz. Üstüne alıyoruz, sıradaki zincir deliğine batıyoruz ve iki kere de çıkartıyoruz. Bu da trabzan. İkili trabzan. Şöyle üstüne alıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Üstüne alıyorum. Sıradaki zincir boşluğuna batıyorum. Tabii ki teli de arada yürütüyorum. Çok belli olmuyor. Çok ince benim telim. Şöyle bu da dört oldu. Ve beş tane de ikili trabzan yaptığımıza göre yeniden beş tane yarım trabzan yapacağız. Sırasıyla her bir zincir boşluğuna Yarım trabzan yapıyoruz tekrar ve bir tane daha ve sıradakine bir tane daha yaptığımız zaman şöyle beş adet de yarım trabzan yapmış olduk. Şimdi tekrar sık iğne yapacağız. Sıradaki boşluğa batıyoruz. Bir adet sık iğne yapıyoruz. Sıradaki boşluğa batıyoruz. Arada teli yürütüyorum. Sıradaki boşluğa batıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle sona gelince de dört adet sık iğne yaptım. Beşinciye üç adet sık iğne yapacağım ki dönmem gerekiyor çünkü zincirin karşı tarafına. Şöyle üçüncüyü de yaptım aynı deliği, aynı boşluğun içine üç tane sık iğne yaptım. Şöyle döndüm, bir yandan hem telimi hem de şurada kalan ipimi arada yürütmeye çalışacağım. Tekrar dört adet sık iğne yapacağım karşısına. Şu birinciydi. Bu ikinci sık iğnem. Bu üçüncü sık iğnem yapabilirsem. Bu da dördüncü sık iğnem oldu. Şöyle katlarına ayrıldı. Yeniden yapmam gerekiyor. Çirkin bir görüntüsü oluyor o şekilde. Sık iğneler bittiğine göre tekrar yarım trabzan yapacağız. İğne aldım üstüne ve bir kere de çıkardım. Üstüne aldım. Sıradaki boşluğa battım ve bir kere de çıkardım. Şöyle hem ipi yürütüyorum arada hem de teli yürütüyorum. Üstüne aldım. beş adet olana kadar yapıyoruz. Artık ipi yürütmeye gerek yok. Kısaldı. Fazlalığı keserim sonra arkadan. Şuradan bahsediyorum. Şimdi ikili trabzanları karşısına ikili trabzan yapacağız. Üstüne alacağız. Teli arada yürütmeyi unutmuyoruz. Teli arada yürütüyoruz sürekli. Dikkat ediyoruz. Şimdi beş tane ikili trabzan yapacağız. Şu üçüncü ikili trabzan, üçüncü, bir, iki, üç, dört tane yapmışım. Şu da beşinci ikili trabzan. Şimdi yarım trabzanlara geçiyorum. beş adet yarım trabzan yapacağım. Ve sonra beş adet sık iğne yapıp ilmek kaydırmayla bitireceğiz. Yaprağımız o zaman bitmiş olacak. Şimdi beş tane de sık iğne yapacağım. Yarım trabzanları bitirdim. Ki teli unutmayın arada yürütmeyi sürekli. üç, dört. Telsiz yapsanız da olur. Ama şöyle düzgün bir tel, telde düzgün durmasını sağlıyor. Yaprağın daha dik durmasını sağlıyor. Sonuncuya geldim. Son yere az önce de dediğim gibi ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir ve yaprağımı kesiyorum. Bitti. Evet, bitmiş hali böyle olacak. Şimdi şu çiçek kısmını yapacağım. Bunun için renkli ipe geçtim. Zincir yaparak başlıyoruz tekrar. Şöyle hmm, kaç taneydi? on sekiz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çok sıkmıyorsunuz. on sekiz adet zincir çektim. İkinciden itibaren sık iğne ile dolduruyorum. Her bir zincirin üstüne bir adet sık iğne yapıyorum. Bittiği zaman zincirimde on yedi tane sık iğnem olacak. Çok sıkmadan yapıyoruz. Yoksa çok gevşek de olmayacak. Çok sımsıkı da olmayacak. E, lalemizin form alabilmesi için, yani şekil verirken zorlanmayalım diye. Şöyle on yedinci ve on sekizinci sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Şöyle dönüyorum. İlmeğimin arka lobuna batırarak sık iğne yapıyorum. Şimdi blue olarak örüyoruz. Şurada iki tane kanadı var ilmeğimin. Arka kanadına tam ortasında batarak sık iğne örüyorum. Her bir sık iğnenin tepesine bir adet back lob'dan sık iğne örüyorum. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim.
Sonuna doğru geldim sıramın. Şöyle back lob'dan devam ediyorum örmeye. Sonuncusunu da blue olarak ördüm sık iğnemi. Bir zincir çektim ve dönüyorum. Şunu tabii ki atlıyorum, çektiğim zinciri. Onu bir üst sıraya geçmek için, o yükselti için kullanıyorum. Şu back lobe'a taktım tığımı ve sık iğne yaptım. Bütün model bundan ibaret. Böyle sürekli arka kanadından ilmeğin sık iğnenin tepesine her birine bir sık iğne yapıyoruz. Tek fark şu arkadan alıyoruz. Bu şekilde on bir tane sıra yapacağım. Yani on bir sıra dedim, şu e, dilimleri on bir tane olacak. Göstereceğim biraz sonra, azıcık göreyim. Görünüyordur inşallah şöyle iyice. Şu arka lobdan alıyorum. Bütün model bu aslında da yine de işte birazcık ilerlemesi lazım görünmesi için. Bilenler zaten hemen yapıp bitirir. Bir üst sıraya tekrar bir zincir çektim. Geçtim. O ilk ilmeği atladım. İkincinin arka lobuna taktım. Şöyle. Buradan değil ve şuradan. İki tane böyle başağı var. Şu önden değil. Arkadakine tam ortadan batıyoruz. Arkadakini alıyoruz. İçinden geçirip bir adet sık iğne yapıyoruz. Tekrar sıradakine aynı şekilde sıra sonuna kadar. Şöyle tırtıklı bir şey oluyor. Lastik gibi bir görüntüsü oluyor. Şu dilimleri on bir tane olana kadar yapıp geliyorum. Şu on bir dilim oldu. Yeterince ördüm. Şöyle uzunca bir ip bırakıyorum dikmek için. Şöyle. Şimdi birlikte dikelim. E, farkındaysanız başlangıç ipimle bitiş ipim aynı tarafta. Onun için şöyle yan yana getiriyoruz. Bir benden taraf yine arka lobuna batırarak bir de karşıdan taraf ilmek alıp dikiyoruz. Şöyle şu şekilde dikmeye başladım. Yine sıradaki ilmeği karşıdan alıyorum. Bir tane benden taraf arka lobunu alıyorum ama ki dilimini tamamlasın diye. Şöyle dikmeye devam ediyorum.
Bir bu taraftan arka lobunu alıyorum. Bir de şu başladığım taraf vardı zaten, tek bir kanadı var. O ilmekten alıyorum. Sonuna kadar bu şekilde dikeceğim. Şöyle şuraya kadar dikeceğim. Ve sonuna geldim. Son ilmekleri aldım. Ve bir düğüm atıyorum şöyle. Bir tane daha atıyorum. Sımsıkı. Çünkü çektiğim zaman şuraları büzeceğim bu sefer aynı iple. Şurayı kapatmam gerekiyor. Şöyle batacağım. Bir buradan bir karşıdan çıkaracağım. Büzeceğim ondan sonra. Yani şu alt kısmını torba gibi büzeceğiz. Ona göre şöyle bir içeriden bir dışarıdan iğnemi böyle bu şekilde batıyorum. Bir karşıdan bir buradan ara ara çekiyorum. Şöyle büze büze. Tabii ki biraz da elyaf lazım olacak bize. Önceden söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. İçine azıcık dolgu koymamız lazım elyaf. Şöyle tam başladığım yere geldim. Sımsıkı çekip düğüm atacağım şuraya. Açılmaması gerekiyor bunun. Sımsıkı çekip düğüm atmamız lazım. Şöyle alt kısmını kapattım. Fazla kalan ipimi içeriye aldım. Ve bir miktar şöyle yarısına kadar elyaf dolduracağım. Şöyle gördüğünüz gibi yarısına kadar elyafı doldurdum. Çok sımsıkı doldurmadım ama. Şöyle tam ortadan katlıyorum. Bir buradan, bir karşıdan battım. Bir araya getirdim burayı ve düğümle sımsıkı çözülmesin diye düğüm attım. Şöyle sabitlemiş oldum. Tekrar katlıyoruz. Tam ortasına denk gelecek şekilde. Bir buradan, bir de tam karşısına denk gelecek şekilde uçlarını birleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle şu, şu şekilde sımsıkı bir düğüm atacağım buraya da. Çözülmemesi lazım. Sonra ipi de içine saklayacağım. Kalan ipimi de.
Şöyle içine doğru saklayacağım ondan sonra ipi. Şöyle şu şekilde oldu. Elinizde tekrar şekillendirin. Çöp şişimizi alıyoruz. Şurasına sıcak silikon yapıştırıyoruz. Benim e, silikon tabancam buraya yetişmediği için bugün soğuk silikonla yapacağım bu işlemi. Evet, şu silikonu iyice sürüyorum sivri olan tarafına. İsterseniz kırabilirsiniz de o sivri tarafı ileride batmasın diye. İyice sürdükten sonra şöyle yeşil ipime bir iki tane ilmek başlar gibi düğüm atıyorum. Ve silikonlu yapıştırdığımız kısmı lalenin içine doğru monte ediyorum. Birazcık elimle tutup şöyle bekletiyorum. Yapışmasını bekliyorum. Birazcık bekledim, yapıştı. Bir, bir dakika kadar bekledim. Şimdi çevire çevire yeşil ipi aşağıya kadar sarıyoruz. Bir miktar sarıp önce yaprağı monte edelim. Ondan sonra aşağıya kadar sarıyoruz, sıkılaştırarak ama arada boşluk kalmasın. Görünmemesi lazım şu sapının. Biraz daha sardım ve bakıyorum yaprağım çiçeğe kadar uzansın istiyorum. Buraya yaprağı koymak istiyorum. Onun için önce birazcık yapıştırıcı yapıştırmam lazım. Evet, gördüğünüz gibi şuraya birazcık yapıştırıcı yapıştırdım. Yaprağı yapıştıracağım çünkü. İşte bir iki santim şöyle uzunluğunda yapıştırdım. Kapatmam lazım. Şu yaprağımın şöyle düz tarafı e, sapa bakacak şekilde şöyle yapıştırıyorum üstüne. Siz isterseniz biraz daha aşağıda da yapabilirsiniz. Şöyle yapıştırdım yerden itibaren sarmaya devam ediyorum üstüne. Şöyle şu şekilde tekrar ipimle sapını aşağıya kadar şöyle bitene kadar şuraya kadar saracağım. Ucunu tekrar yapıştıracağım. İyi yapıştırmamız gerekiyor. Onun için sıcak silikon bayağı uygun ama işte dediğim gibi tabancam buraya kadar uzanamadığı için bugün şu soğuk silikonu kullanmak zorunda kaldım. Bunu da bu tür bir projede daha önce hiç kullanmamıştım ama kumaşta falan işe yarıyor. İnşallah burada da işe yarar.
Şu şekilde saracağım. Hiç boşluk bırakmadan aşağıya kadar. Şöyle uca kadar sardım. Ucunda azıcık minik bir boşluk var. Oraya öncelikle yapıştırıcı yap- yapıştırıp sonra saracağım. Sonra fazla kalan ipi keseceğim. Yapıştırdım ve sarmaya devam ediyorum. Sonuna kadar ve birazcık itmem gerekiyor. Çok gevşek oldu. Şöyle. Şöyle elinizle döndüre döndüre sarmak daha çabuk bitirmenizi sağlar. Şimdi bu ucunu keseceğim makasla ve bitmiş olacak çiçeğim. Evet, bitti tamamen. Gördüğünüz gibi. Şöyle diğer renklerini de koyalım yanına. İsterseniz hediye edin, isterseniz kendiniz dekoratif amaçlı kullanın ya da ürün çekimlerinde kullanın. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.